Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Subway Surf gibi e, oyunların hilelerini yapacağız. E, öncelikle Microsoft Visual Studio iki bin on Professional'imizi açalım. Arkadaşlar, bu program sizde mevcut değilse web sitemizden indirebilirsiniz. Yukarıda adresimiz yazıyor. New Project diyelim ve Windows Form Application'ı seçip Subway Surfers yazalım. Subway Surf Surfers New Points. Evet arkadaşlar, şimdi bunu bir düzenleyelim arkadaşlar. Ee, başlığımız Subway Surfers Hacking for Points olsun. Şimdi arkadaşlar, bir adet label ekleyelim. Bir adet text box. Şimdi de bir adet buton ekleyelim. Şimdi buna e, points e, yazalım. E, girmek istediğiniz points miktarı ya da öyle yazabilirsiniz. Ben yazayım yine de. İstediğiniz puan miktarı diye yazdım arkadaşlar. Şimdi bunları bir düzenleyelim. Buna da e, butonumuza da bir ad verelim. Bu da hacking olsun. Şimdi arkadaşlar, bu işlemimiz tamam. Form belgemizi düzenledik. Başlık attık. Bir adet label ekledik. Text box oluşturduk ve buton ekledik. Sıra geldi size e, ayrıyetten vermiş olduğum bu dosyaya.
Arkadaşlar, bu dosyayı web sitemizden indirebilirsiniz. Ee, ayrıca Cheat Engine'de lazım olacak. Bu yüzden dolayı da size en yeni sürümünü veriyoruz arkadaşlar. Ee, onların hepsini web sitemizden temin edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, o masa üstündeki dosyayı Visual Studio'ya inject edeceğiz. Nasıl? Project'e tıklıyoruz ve ardından Add Existing Item'e tıklıyoruz. Buradan o dosyanız, o, o dosyanın nerede olduğunu seçip Add diyoruz ve buraya geldi. Şimdi butonumuza çift tıklıyoruz ve ardından benim yazmış olduğum kodları yazıyorsunuz. Arkadaşlar, e, videodan göremiyor olabilirsiniz. Bu kodlar sitemizden sitemizde mevcut. Oradan da alabilirsiniz. Dim e, butonumuzun adı Hatchking, as string tire eşittir text box bir nokta text. Arkadaşlar, bu kodların neyle çalıştığını size ayrıca sonradan anlatacağım. Önce bir yazayım. Integer virgül h virgül hatchking. Evet arkadaşlar, kodlamamız bu kadar. Şimdi bir adet değişken kullandık. Butonumuzun adını yazdık. As string bağladık. Textbox bire. Değişkeni çalıştıracağız. Write integer the hatchking butonumuza bağladık. Bu programın yansıma adı olacak. Yani programın e, C T R L Alt Delete'de çalışma adı. Yani C T R L Alt Delete'yi açtığımız zaman buradaki programların exe'leri dışında sadece şu C M D yazan gibi şeyleri yazacağız. Şimdi Subway Surfer'ımızdan önce Cheat Engine'i açalım. Bu bir kenarda dursun. Şimdi Subway Surfer'ımızı açalım. Evet. Şimdi oyuna bir başlayalım ve başladık. Şu anda bir adet pointimiz var. Buradan Subway Surfers seçelim ve buraya bir yazıp First Scan diyelim. Bir arkadaşlar bir sürü seçenek geldi. Bunların hepsiyle uğraşmak yerine biraz altın kasarak, yani puan kasarak tekrar öğrenebilirsiniz.
on, on bir oldu. Şimdi bir daha diyelim ve next scan diyelim. Yine fazla çıktı. Devam edelim. Biraz kasalım. Evet, şu anda otuz bir oldu. otuz bir yazıyoruz. Next scan ve otuz bir çıktı. Aşağı alıyoruz. Şimdi biz e, değişkene buradaki adı yazacağız. Biraz büyütelim. Hı. Şimdi yansıma adımız bu. Subway Altre Surfers. Şimdi adresimiz de arkadaşlar bu. Şuradaki adresi buraya bu koddan sonra yazıyoruz. Neymiş? yüz kırk yirmi yedi E iki C. Arkadaşlar kodumuz hazır. Şu anda kodumuz hazır. Ee, son değişiklikleri yapalım. Tamam. Biraz şöyle. Evet. Şimdi arkadaşlar çalıştıralım. Şimdi buraya e, istediğimiz puanı yazalım. E, basamak önemli değil arkadaşlar. İstediğiniz gibi yazın. Bu kadar yazdık. Hashking dedik ve oyunumuza devam edelim. Şimdi buraya bakın arkadaşlar. Bir yere çarpalım arkadaşlar. Buradan sonra ne yaptık ya? Arkadaşlar kodlamada bir hata var galiba. Bir saniye. Evet, bir saniye kodu hatayı bakalım bulalım. Şimdi kodlamamız doğru. Ee, bakalım. kırk yirmi iki E iki C. Evet. Şimdi baştan yapalım.
Buraya düşük basamaklı sayı girelim. Hacking. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi programımız sorunsuz çalışıyor. Bakın puanımız ve puan değerimiz görmüş olduğunuz gibi fırladı. Bayağı basamaklı oldu. Bunu arttırabilirsiniz arkadaşlar. Ee, oyuna başladık diyelim. Bayağı basamaklı yazdık böyle. Başladık. Hemen şuraya gelip hacking biraz bekletiyor. Ardından resume. Arkadaşlar yalnız e, programın şu özelliği de var. E, birinci seferde size puanı veriyor. İkinci seferde ise şuradaki değeri değiştiriyor arkadaşlar. Sizin yapmış olduğunuz başarı puanını değiştiriyor. Şimdi arkadaşlar biz bu değerlemeleri yaptık. Programımızı kapatalım. Bunu da bir kapatalım. Şimdi diyelim siz oyunun her türlü ayarlarını sıfırlayacaksınız. En başa geliyorsunuz. Shop diyorsunuz arkadaşlar. Cheat Engine'i kapatıp yeniden açın. Şimdi buradan yine Subway Surfers'ı seçiyorsunuz. Ve buradaki para değerinizi yazıyorsunuz. Kaç basamaklıysa. Hemen şuradan şuraya alalım ve yazalım. Bakalım kaç basamakmış. bir, sıfır, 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 sıfır. O kadar çok sıfır var ki kafam karıştı. Neyse, first diyelim. Ee, çıkan sonuçlar bunlar arkadaşlar. Bir şey alalım. Ee, kaç oldu? Baştan yazalım. bir, sıfır, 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 dokuz yüz otuz altı. Next scan ve bunu hemen aşağı alıyoruz. Buna sağ tıklıyorsunuz. Change Record Value dedikten sonra buradaki değeri e, sıfırlayacaksınız. Sıfır, sıfırlamayacaksınız da en fazladan on iki bin gibi bir şey kalsın.
Ee, şimdi bir şey satın aldığımızda görmüş olduğunuz gibi on iki bin değerinde bir şey var. Bu kadar arkadaşlar. Ee, ayrıyetten de yani oyundaki şu rekorunuzu sıfırlamak istiyorsanız da yeniden Cheat Engine'i kapatıp tekrardan açıyorsunuz. Oyuna biraz devam edelim. Ve şuradaki Subway Surfers'ı seçelim. Ve şuradaki değeri yazalım. Evet arkadaşlar, şimdi bunu yazalım. Ve first scan diyelim. üç tane seçenek çıktı. Üçünü de alta alalım. Ve hepsine tek tek değer uygulayalım. sıfır, sıfır ve son olarak da sıfır. Değeri uyguladıktan sonra bir daha deneyelim bir. Görmüş olduğunuz üzere yeni skor bu. Play dediğimizde de görmüş olduğunuz gibi skor bu oluyor arkadaşlar. Herkese iyi günler. Bugünlük bu kadar.